Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda size muhteşem bir üründen bahsedeceğim. Herbalife'ın protein barları. Çünkü neden muhteşem? Hemen hemen herkesin gün içerisinde enerjisi düştüğünde ya da canı tatlı bir şey istediğinde hep yiyecek bir şeyler elinin altında veya çantasında bir şeyler olsun ister. Hemen oracıkta yiyeyim ve üzerine bir su içeyim diye, karnım doysun diye. Çünkü birçok insan ve yaşam tarzımıza göre bazen ayakta geçirmek zorunda kalıyoruz zamanı. Masaya oturup yemek yiyecek vaktimiz olmuyor. İşte o arada devreye giren muhteşem bir ürünümüz var. Protein barımız. 139 kalori ve en güzel tarafını da size söyleyeyim, 10 gram protein içeriyor. 3 tadımız var. Limonlu, çikolatalı fıstıklı, yer fıstıklı ve bademli olmak üzere hemen hemen her damak tadına uygun muhteşem bir bar. Göreceksiniz, tadını bir aldığınızda bir daha bırakamazsınız. Gün içerisinde bir ya da iki defa atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz. Size bir önerim var. Öğleden sonra kahvenizi yapıyorsunuz. Yanına bir protein barınızı koyuyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Görüşürüz.